Esra'nın Mutfağı 42 kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çakma Antep fıstığı tozu yaptım. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Keklerinizde, pastalarınızda, her çeşit tatlılarınızda kullanabileceğiniz çok güzel bir Antep fıstığı. İlk önce bir demet ıspanağımız vardı. Kaynayan suyumuzun içerisine alıp 4-5 dakika kadar haşlıyoruz. Haşladıktan sonra isterseniz buzlu suda şoklayabilirsiniz. İsterseniz direkt hemen robottan geçirip çekebilirsiniz. Bunu bir takipçim bana yorum olarak atmıştı. Haşlamadan da çok güzel oluyormuş. Ben kokusu olur diye düşünüyordum ama kokmuyormuş. Evet, bu şekilde haşladıktan sonra bir tabağın içerisine alıyorum. Aldıktan sonra haşladığım ıspanaklarımı robotumun içerisine alıp iyice çekiyorum. Ne kadar küçük parça haline gelirse o kadar iyi. İyice çekiyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yandaki zile basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çektik. Yaklaşık bir su bardağı çıktı bir demetten. Kekimiz için de zaten bir su bardağı ıspanak püresine ihtiyacımız vardı. Ispanak püremizi bir tabağın içerisine aldık ve kekimizi yapıyoruz. 3 yumurtamızı kırıyoruz. Ardından üzerine çırpma telimizle iyice karıştırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. 1 su bardağı toz şekerimizi ilave ettikten sonra içerisindeki şeker eriyince kadar tekrardan karıştırıyoruz. Evet, şekerimiz iyice eridikten sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağımızı ekleyip tekrardan karıştırdık. Ardından içerisine 1 su bardağı ıspanak püremizi de ekledikten sonra tekrardan karıştırıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi rengi çok güzel oluyor. Kek piştikten sonra da bu şekilde yemyeşil oluyor. İçerisine 1,5 su bardağı unumuzu ekliyoruz. 2 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilyamızı ekleyip iyice karıştırıyoruz. İlk önce 1 su bardağı unumu ekledim. İyice karıştırıyorum. Kıvamına baktıktan sonra kalan yarım su bardağı unumu daha ekleyip tekrardan karıştırdım. Bu arada arkadaşlar keklerinize yarım çay bardağı ılık suyu eklerseniz çok güzel oluyor kekler. Hem güzel kabarıyor hem de tadını güzelleştiriyor. Evet, gördüğünüz gibi içerisine yarım çay bardağı ılık suyumu ekledim ve karıştırıyorum tekrardan. Ardından altını yağladığım tepsimin içerisine döküyorum kek harcımı. Yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Ben direkt tepsinin içerisine döktüm.
Evet. Hepsini tepsinin içerisine döktükten sonra tezgahımızın üzerine 3-4 kere vuruyoruz ki hava kabarcıkları kalmasın. 250 derecelik fırınımda 20 dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde pişti. Kürdanla kontrol ettim. Ettikten sonra bu şekilde parçalayıp robotumdan geçirerek toz haline getiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çektiriyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten de Antep fıstığı tozuna birebir aynısı gibi oluyor. Bu şekilde bir pastam vardı. Üzerini süslemek için bunu kullandım. Gerçekten de Antep fıstığı gibi görünüyor. Bunu bol bol yapıp kavanozlarda saklayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Buzdolabınızda da saklayabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.